Hazreti Bureyre'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki men tereke salatel asri fakat habita ameluhu. Kim ikindin namazını terk ederse bilerek, gençler, talebeler, öğrenciler iyi dinleyin bak. Kim ikindin namazını bilerek, isteyerek terk ederse diyordu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, amellere kabul edilmez. Onun için namazlarınıza hele hele orta namaza Allah-u Teala bizzat hafizu ala salavati ve salatil vusta demiş. Orta namaza, ikindi namazına bunun için dikkat edin. Bütün namazlara dikkat edin ama ikindi namazına ayrı bir dikkat edin inşallah. Yine İbn Ömer radıyallahu anhu vellezî tefutuhu salatul asr fekeennema vutira ehlehu ve mâlehu. İkindin namazını geçiren kişi sanki bütün malını ve bütün her şeyini, ailesini kaybetmiş gibi olur yani. İkindinin namazını geçiren kişi yani. Bunun için ikindi namazlarını ihmal etmeyin. Yani beş vakit namaza ayrı bir önem gösterin. Çünkü dinin direği, Müslüman namazsız olmaz. Fakat ikindi namazını kaybettiği zaman her şeyini kaybetmiş olur.